Benim yanımda sarmaş dolaş olamadılar tabii.
Leyla'cığım.
Sarılsınlar bakalım. Koklasınlar doya doya kızlarını.
Söylediğin gibi. O şimdi ıslak bir kedi. Yaralı bir kuş. Ama annem ve babamın yaraları ondan daha fazla. Bu onlara iyi gelecek.
Necla'nın yatağını yaptım.
İyi yapmışsın. Sözümü dinlediğine sevindim.
Bu kapı bir daha hiç açılmaz diye korktum. Her şeyi göze alarak geldim.
Neler olabileceğini ben bile kestiremiyorum. Ama hepimiz için zorlu bir yolculuk olacağı besbelli. Bu süre içinde herkes hesaplaştı kendiyle. Herkes ayrı ayrı sürgüne gitti kendi içinde. Ama yüz yüze olmak, geçmişle yüzleşmek vakti de gelecek. Hazırlıklı ol.
Her şeyi göze alarak geldim baba.
Bu da yeni bir sınav ailemiz için. Hadi.
Havlular eski yerinde. Duş yapmak istersen su sıcak.
Teşekkür ederim.
Sözümü dinlediğine sevindim.
Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Oh, oh.
Sözümü dinlediğine sevindim.
Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Oh, oh.
Masayı topladık ama kahvaltıya devam edecek miydiniz?
Yok evladım. Bir çay içerim belki daha sonra.
Şimdi koyarım.
Ee, Bugünün gazetesi mi o?
Evet.
Buyur anneciğim.
Sağ ol yavrum.
Hiç çekinmeyin canım. Kaş göz yapmaya gerek yok. Hadi abla. Hadi gidin yukarı bir an önce. Bekliyordu şimdi, alınır.
Hiç üstüne gitme, hiç.
Gel abla.
Ben de geldim.
Çantanı açmamışsın daha.
Rüyanın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Bu ev, bu bahçe. Gerçekten kucak gibi. İçine girer girmez sarıp sarmalıyor insanı. Bu kapıdan çıkıp gitmemiş olmayı dilerdim.
Hepimiz öyle olmasını dilerdik ama laf dinlemedin.
Ben yaptıklarımı unutmadım. Ama sen yaptıklarını unutmuş gibisin.
Hoppala. Bana bak. Eğer eski defterler açılacaksa senin günahların benden daha fazla, unutma. Daha çantanı açmamışsın ama bir güzel yerleşmişsin. Eyvah eyvah. Bu kış çok sert geçecek belli oldu.
Bence bundan sonra söylediğin her söz iğne.